Kapadokya'dan da Mısır'daki piramitlere uzanacağız. Binlerce yıllık tarihi yapıların üzerinde jetler muhteşem bir gösteri yaptı. Mısır ve Güney Kore Hava Kuvvetleri'ne ait akrobasi timleri gökyüzünde görsel şölenle izleyenleri hayran bıraktı.
Jetler gökyüzünde süzüldü, piramitlerin üstündeki gösteri nefesleri kesti. Mısır'ın başkenti Kahire'de 2022 piramitler uçuş gösterisi vardı. Mısır Hava Kuvvetleri'nin gümüş yıldızları ve Güney Kore'nin kara kartalları izleyenlere görsel bir şölen yaşattı. Usta pilotlar gökte kalp çizdi, onlarca farklı şova imza attı. Tarihi mekandaki şov herkesten tam not aldı.